Sütlü karnabahar çorbası yapıyorum. Şimdi efendim hani bu şeyler var ya, yemiyorum içmiyorum kokuyor ediyor falan, hepsini kenara kaldırın. Kokmuyor efendim. Bakın nasıl yapacağım. 2 adet havuç, 2 adet patates, 1 adet soğan, 1 diş sarımsak, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tutam dereotu, karabiber, muskat rendesi. Servisi için limon dilimleri kullanacağız. Karnabaharın yararlarından bahsedeceğim ama öncesinde bakın ne yaptık? Önden bir karnabaharı haşlamışlar. Çok teşekkür ederim. Çok takdir ettim. En azından burada oyalanmayacağız.
Rica ederiz. Rica ederim. Ya sunucumun işini kolaylaştırmak için buradayım.
Havuçlar da önden haşlanmış. Yani şu an gerçekten ekibi takdir ettim. Serpil'i ve yanında çalışan bir tutamı. İşte bunların içindeki bu aşk beni çok mutlu ediyor. Soğanı birazdan kavuracağız. Sütü birazdan koyacağız. Buna ben suyu koyayım sadece.
Onun suyu var içinde. Sen ekstra çorbana su eklersen.
Birazcık daha çorbamın suyunu ekleyeyim. Bu kemik suyu falan da kullanabilirsiniz. Et suyu da kullanabilirsiniz.
Tabii.
Elinizdeki bu güzel kaliteli suları bunun içerisine koyabilirsiniz. Burada bu güzelce yumuşasın. Zaten Serpil önden pişirdiği için gayet güzel bir şekilde yumuşar.
Hı hı. Ne aradın kuzu sen?
Kapak. Şimdi ben soğanını bir yandan kavuracağım. Burada mı yapayım?
Evet evet, onu da yapalım.
Tamam. Daha büyük, daha rahat çekeriz.
Evet evet.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şuradaki maydanozumu şöyle kenara alayım. Bunu şeyde, mercimekte kullanacağız.
Bu senin yağ.
Soğanımı bir doğrayayım ben.
Bu senin tahta kaşığın. Buyur tatlım. Ne aradığını söyle bana.
O tırtıklı bıçak gibi.
Hı.
Şu efendim soğanın cücüğü. Onu hemen alalım.
Ben de hiç sevmem biliyor musun oralarını?
Sevmiyorum.
Rabia oraları bırakıyor. Ben de ısrarla doğrarken hep atarım.
Sevmiyorum. Küçükken biz böyle gördük efendim. Ben o benim bıçakları güzelce şey yapalım ya.
Evet. Onu, ya aslında bütün bıçaklarımızı bizim bir Beşiktaş'a indirmemiz lazım.
Bileyletelim.
Benim bir tane abi var aşağıda.
Şöyle güzelce doğruyoruz. Çok minik doğramanıza gerek yok. Hepsini rondodan geçireceğimiz için sıkıntı yok.
Evet.
Şöyle birazcık yağda kavuracağım. Burada aslında bu çorbanın kokusunu giderecek olan şu önden yapacağımız olan güzellik olacak. Bilginiz olsun. En son dereotunu koyduğumuzda da iyice baskılayacağız.
Oh, oh nasıl yumuşak bir içim olacak.
Çok yumuşak, efsane bir çorba. Belki bu şekilde hiçbiriniz görmediniz hani daha önceden. Ama bu şekilde denediğinizde de bana hak vereceksiniz. Hani diyeceksiniz ki Nermin Hanım doğru söylüyor. Hiçbir şekilde kokusu yok. Soğanı böyle gelişi güzel doğradım. Nasıl olsa rondodan geçirilecek. Efendim soğanımızı önden bir kavuruyoruz. Bir anda şurada havuç ve karnabahar güzelce patatesle birlikte pişiyor.
Patates.
Bunları biz bir tık önden haşladık da burada yayında sizi çok fazla bekletmeden sona yakalanalım. Şu an benim soğan Can evimden vurdu.
Ah, ağladı gene bak, görüyor musun?
Ne yapayım? Bu soğanla benim alıp veremediğim var. Onun da benle var. Benim de onunla var.
Hayırlısı, hayırlısı.
Bilmiyorum, olsun. Olsun.
Hadi öpüşün barış.
Sarımsağı da şöyle ezeyim. <clears throat> Evet. Ağlamak. Allah kimseyi ağlatmasın.
Güzeldir.
Şöyle doğradım. Şunu alıyorum şöyle. Ve sarımsağı direkt soğanımla birlikte birazcık karamelize edeceğim. Birazcık hızlanacağız.
Ya gecikiyor muymuş?
Şöyle güzelce. Yok, benim içimden bir hızlanma geldi. Şu an içimden böyle bir hızlanma geldi.
<laughs>
Soğanımız burada kavrulurken kıymetli izleyicilerim, şurada unumu koyuyorum. Bakın buradaki un kokusuyla aslında karnabaharı birazcık daha kokusunu azaltmak istiyorum. Şöyle karıştırdım.
Aman yapın kardeş.
Tam bir kış çorbası.
Limonlu limonlu.
Bağışıklık sisteminizi arttıracak, kuvvetlendirecek, hastalıklardan koruyacak tam bir kış çorbası. Sunum aşamasında da limonla servis edeceğiz Serpil'cim. Bir de tereyağı yapacağız.
Daha bir tavuk suyu da koyabiliriz buna, değil mi?
Çok güzel olur. Tavuk suyu, et suyu. Ellerinde ne varsa izleyicilerim.
İlik kışın aman.
İlik suyu da olabilir. Bu oldu. Bunu ben hemen rondodan geçireyim.
Veriyorum soğanımızın üstüne.
Dökelim, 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 dökelim.
Oh. Ay yok oldum Nermin.
İlk şifreyi verdik. İkinci şifre birazdan gelecek.
Neydi ki ilk şifremiz?
Şimdi söylemeyelim. Kızar Yüksel.
Ha. O da her şeye kızıyor anacığım, ben ne yapayım?
Serpil alışkın, bırak söylesin diyorlar. Söyle kız.
Sponge cake.
<laughs>
<laughs> İçimden istiyordum.
Dayanamadı bak. Söyledi, sponge cake dedi valla. Fenasın fena. Burada ne yaptık? Soğanı kavurduk önden, güzelce ununu koyduk. Mis gibi kokuttuk. Hemen Serpil Hanım şunu dökelim buraya size zahmet. Hı.
Ay çok sıcakmış, dur.
Yanarsınız o yüzden dedim Serpil Hanımcığım.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Senin bir sunucun var biliyorsun. Çok tez canlı.
İşte dayanamadı.
Çok tez canlı.
Hı, mis.
Heh, al bunu Serpil Kök. Şimdi bu çorbanın zemininde mutlaka soğanı kavurduğunuzda efsane bir koku çıkıyor.
Hadi gidiyorsun sen.
Unla beraber özleşmiş oluyor ve şu an içerisine karnabaharın yoğun kokusunu kırmak için süt koyuyoruz efendim.
Huhu.
Bu kadar bak, süt.
Krema da yok. Mis.
Yani yayla çorbası, böyle herle çorbası içer gibi çocuklar içiyor. Hiç yabancılamıyorlar. O yüzden bu tarifi deneyin. Bir rendemiz vardı bizim.
Orada pembe annesi.
Göremedim.
Aa. Kim çaldı pe. Konuşan pembe rendemizi. Allah vermesin.
Alsaymış. Kimse çalmaz Serpil bizim rendemizi. Kim ne yapacak bizim dilimizden? Şimdi muskat benim en çok sevdiğim baharatlardan bir tanesidir.
Ama işte dalga geçmek benimkisi.
Şu an kokuyla birlikte of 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 sütü diyor renklendi yemin ederim.
Bence yeter.
Biraz bugün böyle aromasının bir tık fazla olmasını istedim.
Evet.
Of çok güzel. Al Serpil Kök. Şimdi ben rondomuzu çıkartalım.
Buyurun. Şu cevizimi koyayım ki onu bir daha.
Bakar mısınız? Böyle bile yenir gerçekten. Şöyle bile yenir ama birazdan o akışkan kıvamıyla sizlerle buluştuğunda daha mutlu olacaksınız. Yanar mıyım?
Evet rondom.
Yanar mıyım?
Bence yanarsın. Dur, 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 dur. Bak burada hazır.
Şansımı zorladım.
Gene dayanamıyordu.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ezelim. Dereotunu bana kıyabilirsen Serpil Hanım.
Aa tabii, tabii hemen.
Bir de yağımızı ocağa koyalım.
Okeydir.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurunuz Serpil Hanımcığım.
Dur bakayım. Çok güzel kokuyor Nermin.
Şöyle gel bakalım. Şunu burada bir fokur fokur kaynatmamız gerekiyor. Lezzetin açığa çıkması gerekiyor. Efendim Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün bakar mısınız? Öyle bir çorba. Hüseyin Hocam bak hele bak bak bak.
Bitmeyen bir menü yapmışız Nermin.
Bak.
Ne aradın? Hı.
Bir adet küçük tava.
Sosluk.
Tuğbam getirmiş bunu, ne güzel.
Evet.
Tuğbiş tuğbiş.
Tombik tombik.
Hemen onu koyuyoruz böyle. Güzelce yakacağız. Karabiberle böyle kış çorbası, boğazlarımız falan böyle açılacak. Aman mis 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 mis. İpeksi kadife dokusuyla bizlerle olacak efendim. Birazdan Seyide hocamız bizlerle olacak. Artık bizim programın aranan yüzlerinden biri oldu. Çünkü o kadar keyifli bir sohbeti ve dinlendirici, huzur verici bir ses tonu var ki. Geçen sefer hastaydı, bu sefer iyileşmiş diye duyduk, <laughs> umut ediyoruz.
Vallahi.
Daha böyle şey olacağız, enerjik.
Evet.
Sefer, neyse bizim bugün kazanımız çok doldu. Çok koyulaştı baksana.
Ya.
Vallahi bereketlendirdik. Hemen diğer tarifi de alalım Serpil.
Aslında koyulacak da. Tamam sen bunu al hayatım o zaman. Ben gidiyorum.
Hı hı.
Maydanozun da finalde dereotun.
Onu en son finalde koyacağız ama bir çorba çok bereketli oldu.
Maşallah maşallah. 5 mahalleye yetecek.
Bir kazan olsun, çocuklar içsin. Kış geldi, hasta olmasın ekibim. Sonra beni çirkin çekerler.
Tabii çok önemli.
Şimdi karabiberi yağda yakmak istemiyorum ben. Şöyle birden dökmeyin. Ben geçen o hatayı yaptım. Löp löp kalıyor içeride. Elinizle böyle ovuşturarak dökün.
Hı.
Sen biliyor musun? İçinde dağılmıyor bir de.
He.
Gıcık ediyor beni. O yüzden böyle yapıyorum.
Bir de direniyor. Ayol sen hep topuk karabibersin.
Evet. Sen karabibersin.
Niye yani?
Bak şu an bile karıştırmasam olacak. O yüzden böyle dağıta dağıta. Karabiberi ne kadar fazla koyarsanız o karnabaharın yoğunluğunu da almış oluyor. Acı olarak olmuyor. Çocuklarınız rahatlıkla tüketebilir. Merak etmeyin. Bütün tarifler denenmiştir efendim.
Tecrübeyle sabittir efendim.
Seyidi hocamın renkleri bugün çok güzel. Yeşiller falan filan böyle.
Mı giymiş?
Ekrandan fırlayacak.
Hu hu.
İyileşti kendisi.
Bir enerjiyle.
Şöyle. Evet. Mücverini de ben malzeme listesini vereyim.
Biz bu arada...
Sen bunları küçük küçük doğrarken ben de Seyidi hocama çağıracağım.
Hı. Ben
Kızlar bana şeyi getirmemişsiniz, soruları.
orada hazırdı, arkandaydı Nermin'cim.
Ama
Heh. Serpil orada bileylendi.
tabii.
Oo, hemen bunu döküyoruz. Hemen bu da hazır.
Kazanımı getireyim ben.
Gel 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 gel. Gel. Aman yarabbim, Seydi Hoca'yı iyileştirdik hafta sonu. Çorba yapmıştık cuma günü. Bugün gene hadi çok şanslı, kayınvalidesi seviyormuş. Hocam kayınvalideniz seviyor. Geliyor geliyor geliyor. Bak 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 bak. Of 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 of. Hadi bismillah. Limonu da birazdan servis esnasında ekleyeceğim. Şu an kesilme yaşayabilir. Dereotunu da yine servis esnasında koyacağım ki rengi solmasın. Serpil bunu boşaltabilirsin. Evet efendim, muhteşem lezzetli, gerçekten şıkır şıkır bir sofra hazırladık yine bugün. Umarım sizler de tariflerimizi evlerinizde denersiniz. Neler yaptık? Çok lezzetli bir sebzeli kuskus pilav yaptık aslında, demleme usulü. Hemen arkasında mücverimiz var, pırasa mücverimiz. Önde kırmızı mercimeğimiz var. Üzeri yoğurtlu, sarımsaklı, yağlı. Hemen arkasında çok güzel sünger gibi bir kekimiz. Ön tarafta asla bakın stüdyo bile kokmadı. Muhteşem bir balığımız fırında buğulama şeklinde ve görmüş olduğunuz üzere neydi? Karnabahar çorbamız sebzeli, böyle güzel, efsane bir lezzetti ve bir şifremiz var. Şimdi ben düşünürken Sebi Hocam bir şey anlatıyordu reklama gitmeden önce. Dün AVM'de ne görmüştünüz hocam?
Evet, bazen ben böyle tabii bir gözlemci de olduğum için bazı manzaralarla karşılaşıyorum. Çocuklara o sırada yapılan muamele ya da dünkü biraz daha farklıydı.
Hı hı.
Telefonla yapıyordu. Ama aslında orada bir psikolojik şiddet vardı.
Hı hı.
Baba sert bir babaya benziyordu. Ve diyor ki telefonda çocuğuna, ben de o sırada arabamı bekliyordum, binecektim. Diyor ki çocuğa, kitabını bitirdin mi?
Hı hı.
Kaçıncı sayfadasın? Hala bitmedi mi o kitap? Geliyorum ben şimdi.
Korkutuyor.
Çocuk düşünsenize, babası gelecek ama korkunç birisi gelecek ve kendine hesap soracak.
Baskı.
Bu çocuk kitap okumayı sever mi?
Sevmez.
Sevmez.
Ben de sevmiyorum.
Sevmeyecek yani. O çocuk belki de hayatı boyunca kitap okumayı sevmeyecek.
Okul da okumayacak.
Evet. Böyle olmaz tabii ki.
Bakın efendim, bunu gerçekten yapıcı bir eleştiri olarak, ebeveynler olarak almamız gerektiğini düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız hepimiz aynı hatayı bazen yer yer yapıyoruz. Evet. Hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değil efendim.
Tabii, tabii.
Kendimizi aynaya yöneltelim. Dışarıda özellikle toplum içerisinde bunu asla, çocukların yanında arkadaşları varken asla yapmayalım.
Evet.
Değil mi?
Ve çocuğumuzu korkutmakla değil, sevgiyle eğitelim.
Hı hı.
Yapılan güzel bir harekete, onun yerine şöyle deseydi, eğer 10 sayfa okumayı başarabildiysen sana bir sürprizle geliyorum.
Sana sürprizim var.
Bu daha tatlı olmaz mıydı?
Evet. Sürpriz öpücük olabilir ya da ne bileyim bir çikolata olabilir.
Her şey olabilir. Tabii.
Yani illa böyle pahalı, tabii büyük oyuncaklar veya ne bileyim hediyeler değil.
Onunla oynamak olabilir. Tabii.
Değil mi? İkinci şifre efendim palamut.
İkinci şifremiz palamut. Cuma günü kazanan izleyicilerimizi yarın canlı yayında açıklayacağız efendim. Vallahi çok teşekkür ederim Seybi Hocam. Muhteşemdi. Programımızın içeriğine o kadar çok yakıştınız ki zaten bizim kitlemiz anneler, babalar, gençler, yeni nesil, yani gerçekten unutulmaya yüz tutan birçok şeyi bize yansıttınız ve doğru bilgilendirdiğiniz için var olun.
Teşekkür ederim. Evet. Tekrar hatırlıyoruz.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sizi seviyoruz.
Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz.
Güzel enerjinizle bizimlesiniz. İyi ki varsınız. Efendim bugün de yayının sonuna geldik. Güzel, harika enerjili bir pazartesi diliyorum efendim. Çünkü haftaya nasıl girerseniz bütün hafta o şekilde geçireceksiniz. Ne diyorduk? Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. Ne diyorum efendim? Her gün sizi en güzel emanet ediyorum. Rabbime emanetsiniz. Yarın aynı saatte Beyaz TV ekranlarında sizlerle buluşmak için şimdiden sabırsızlanıyorum. Çok tatlı bir konuğum var. Yarın çok güldüreceğim sizi. Hiçbir yere ayrılmayın. Hoşça kalın.